Ramazan bayramına sayılı günler kala Kemeraltı Çarşısı esnafı satışların durgunluğundan şikayetçi.
Bayramdaki satışlarımız şu an hiç yok. Tabii son 2-3 gün bekliyoruz bir şeyler inşallah. Ama şu an bayağı durgun yani esnaf tabiri caizse kan ağlıyor.
Bayram işlerimiz çok güzel olurdu. Zaten uzun aylardır beklediğimiz bayramlar bizi biraz memnun ederdi. Ama bu son senelerde maalesef bayramlar iş vermediği gibi baya baya kötü geçiyor.
Vallahi Ramazan boyunca işlerimiz bayağı bir düştü. Ramazan'dan bir hafta önce, yani Ramazan boyunca zaten hiç işimiz yoktu. Pazartesinden itibaren işlerimiz daha güzel olacak yerine daha da kötüye gidiyor. Yani gün geçtikçe daha da kötüleşiyor. Yani ne olacak böyle bir 5 gün kala 6 gün kala işlerimiz olur mu olmaz mı orasını bilmiyoruz da bu şekilde giderse esnafın hali hiç iyi değil.
Esnaf tezgahlarında bayrama hazırlıklarını tamamladı. Bayramın anlamı çeşit çeşit şekerler, tatlılar yerlerini aldı. Ancak sıcakların ve zamların da etkisiyle Kemeraltı'nın eski canlılığının olmadığından yakınan esnaf satışların bir an önce artmasını ümit ediyor.
Şimdi geçen senelere göre normalde yine olduğu gibi her sene yaşıyoruz bunu, durgunluk oluyor ama son 3-4 günlerine doğru hareketlilik devam ediyor. Bir de bu en son zamlardan dolayı, normal şeker fiyatlarına gelen zamlardan dolayı fiyatlar da yükseldiği için tabii insanlar biraz tepki gösteriyor.
Bayram sonrası düğün sezonunun tekrar açılacak olması bazı esnafı sevindirirken çoğunluk bu hareketsizlikten memnun değil. Kira bedellerinin yüksekliği ve son dönemde sıkça tercih edilen alışveriş merkezleri esnafın durumunu iyice zora sokarken dört gözle beklenen bayramlarda artık eski önemini yitirerek esnafın umudu olmaktan çıkıyor.
Müşteriler eski buranın kalitesi düştü. Artık alışveriş merkezine gidiyor herkes. Buranın kiraları pahalı. Günleri kurtaramıyoruz. Yani bugünlerde dükkan sahiplerine çalışıyoruz.